Öncelikle merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere Ford Mondeo markalı aracın far temizliği nasıl yapılır bunu göstereceğim. Arkadaşlar, aracın farları dıştan çok solmuş. Aynı zamanda içten de çok soluk bir vaziyette. Araç sahibi çok değer verdiğim bir abim. Yolu rahat göremediğini, yani farlarını artık aydınlatmadığından bahsetti. Ben normalde sadece dış temizlik yapıyorum arkadaşlar. İç dış temizlik yapmıyorum. Ama Vehbi abimi kıramadığım için bu işlemi yapacağım. Umarım güzel bir sonuç alırız arkadaşlar. Sizin için de faydalı bir video olursa memnun olurum. Şimdiden kanalımıza abone olmayı, yorum yapmayı, beğeni butonuna basmayı ihmal etmeyin arkadaşlar. Şimdi videoya geçelim. Farımızı sökmeye başlıyoruz arkadaşlar. Burada demirden sekmanları var. Öncelikle onları çıkartarak işleme başlıyoruz. Söküyorum. Çünkü bu bana engel olacak.
Şimdi fönle ısıtarak arkadaşlar far camını kasadan ayıracağız. Aynı şekilde alt kısmını da arkadaşlar. Şimdi yavaşça kasasından çekmeye başlayacağım arkadaşlar. Farını söktük arkadaşlar. İçinde aşırı bir toz var. Bunu temizleyeceğiz. Far camını temizleyeceğiz. Öncelikle bu üzerinde kalan silikon temizlememiz lazım arkadaşlar. Öncelikle temizlik işlemini yapacağız arkadaşlar. Çamurlarını döktükten sonra işlemimize başlayacağız. Tamam. Şimdi zımpara işlemine başladım arkadaşlar. Şu an 400 zımparayla ilk zımparasını yapıyorum. Ondan sonra 800, 1500 zımpara olarak devam edeceğim. Farımız şu anda bile temizlenmeye başladı arkadaşlar. Üzerindeki sarı suyu size şöyle göstereyim.
Arkadaşlar zımpara işlemleri tamam. Şu anda pasta işlemine geçiyorum. Bakalım sonucu hep beraber göreceğiz arkadaşlar.